En güzel akşamlar. Bu akşam konumuz yoga. Genel konuşulan şekliyle değil de gerçekte ne olduğu. Patanjaliye göre yoganın 8 dalı vardır. 1. dal yama, yani toplumsal kurallar. İnsan toplumsal bir varlıktır. Toplum içinde mutlu halde yaşanması için genel kurallar vardır. Birkaç örnek vereceğim. Öncelikle başkalarına zarar vermeme, yalan söylememek, çalmamak, toplumun geneline açık olan kaynakların tek elde toplanmaması, yani depolamamak. Bu son zamanlarda çok ön planda olan bir konu. Uzak Doğu'da, Japonya'da bir felaket sonrası insanların uzun bir kuyrukta bekleyip sadece bir ekmek aldığına da şahit olduk. Son zamanlarda Batı'da insanların marketleri yağmalayıp işten çıkan bir hemşirenin yemek bulamayıp ağladığına da şahit olduk. 2 numara niyama, yani kişisel saygı, kişisel disiplin. İnsanın var olan haline şükretmesi. Bu çok önemli bir konu. Mutluluğun temeli de aslında. 3 numara aslında yoga zannedilen şey. Yani asanalar. Asanalar yoganın duruşlar ve hareketlerle tedavi sanatıdır. Tedavi bilgisidir. Asanalar sadece fiziksel olarak elastikiyet ya da zindeliğimizi artırma çabası değildir. Ayurvedik tıpta iç organların tedavisinde bile diğer ilaçların yanında asanalar ve pranayama reçeteye bile yazılır. Sonraki konuya geldik. Pranayama. Prana nefes demektir. Pranayama da nefesimizi kontrol etmeyi öğrenerek ve bazı nefes teknikleriyle iç organlarımızın ya da fiziksel başka psikolojik sorunlarımızın tedavi edilmesidir. 5 numaraya geldik. Pratayahara, yani duyularımızın kontrolü. Bu çok önemli bir konu. Ayurveda'ya göre hastalıkların bir nedeni de duyuların yanlış kullanımıdır. Eğer duyularımız bizi yönlendirirse, zihnimiz yönlendirirse, sadece duyularımızın arzularının peşine koşarsak bu her zaman mutluluk getirmez. Duyular zihnimizin kontrolünde olduğunda gerçek mutluluğa yaklaşıyor oluruz. Bundan sonraki konu dharana, yani odaklanabilmek. Odaklanmayı öğrenmek. Bu çok önemli. Neye odaklanıyoruz? Neye odaklanacaksak sadece onu düşünebilmeyi bilmek. Bundan sonraki konu 7 numara. Bundan sonraki dal diyelim.
Yani meditasyon. Meditasyon da ünlü bir konu. Meditasyonda olay nedir gerçekte? Amaç çevresel uyaranlardan bağımsız kalarak gerçek odaklanacağımız noktaya bakabilmek. Bu çok önemli. Çevresel uyaranlar bizi yönlendirmemeli. Çevresel koşullar ve şartlar bizi yönlendirmemeli. Biz ne yapıyorsak gerçek içsel duyularımızla hareket etmeliyiz. Bundan başka çok önemli bir faydası var meditasyonun. Çocukluğumuzdan beri travmalar bizde bazı tortular oluşturur. Zamanla bunlar ön yargılara dönüşür. Ve bu ön yargılar ne önümüze çıkan konuları çok iyi tahlil etmemizi sağlar, buna zarar verir ve aynı zamanda bizim mutluluğumuzun önünde de engeldir. Mutluluğumuzu flulaştırır, net olmasını engeller. Son noktaya geldik. Yoga'nın da aslında hedef noktası samadhi halinde olmak. Yani her şeyin bütünün bir parçası olduğunu fark etmek. Anadolu'da çok güzel bir deyiş vardır. O kelimeyle bitirmek istiyorum. Samadhi hali olmaktır. En güzel geceler, sağlıkla kalın.